Sırt üstü yattık. Sol dizi karnımıza doğru çekiyoruz. İyice esnetiyoruz bacağımızı. on saniye kadar bekleyeceğiz her iki bacak içinde. Diğerini çekiyoruz. Şimdi ikisini birden çektim. Ayak bileklerinizden tutabiliyorsanız oradan tutmanız daha iyi olur. on saniye kadar bekledik yine. Şimdi ayakları yere bastık. Ayaklarınızı matların kenarına doğru koydunuz. Kalçada rotasyon yapacağız. Ayak parmakları karşıya baksın istiyorum. Nefes verirken dizleri yana doğru deviriyoruz. Nefes aldık. Sonra öteki tarafa doğru deviriyoruz. Burada leğen kemiğinizi rahat bırakmanızı istiyorum. Hareketine izin verin. Hareketi çok hızlı yapmamaya çalışın. Altı tekrar yaptık ve dinlendik. Şimdi ayaklar ve dizler tamamen birbirine yapışık olsun. Kollar iki yanda açık. Nefes alıp verirken sola doğru deviriyorum. Üstteki diz alttaki diz kapağının üstüne doğru geçmek istiyor. Alırken ortaya geldim. Verirken öbür tarafa doğru devirdim. Bakışlar tam tersi tarafa doğru dönsün. Yine hareketi yavaş yapmaya çalışın. Bu şekilde devam ediyoruz. Hep nefes verirken dönmeye çalışın. Birer tane daha yapıyoruz. Ve son kez. Güzel. Şimdi ısındığımıza göre bacaklar teker teker tabletop pozisyonuna aldık. Diz ve kalça açısı hizalı. doksan derecede kalıyor. Bu açıyı bozmadan sol topuğu yere doğru indiriyoruz. on tane yapacağız. iki, üç. Bacağınızı indirirken pelvisinizin harekete katılmasını hiç istemiyorum. Sadece bacağınızın oynamasını istiyorum. Açıyı hiç bozmadan. Hep nefes verirken. İki tane daha. Son kez. Ve şimdi diğeri. Belinizin nötr halini korumaya çalışın hep. Pelvis sabit. Nefes verirken. Son kez yapacağız. Ve indirdik. Şimdi sol bacağımızı dümdüz uzattık. Sağ bacağımız bükülü kalabilir. Pelvis sabit, nötrdeyiz. Hizalıyız. Ayak bileğiniz flex pozisyonunda dorsifleksiyon yapıyor. Yani ayak parmaklarımı kendime doğru çekiyorum ve dümdüz yukarı çektim. Bacağınızı yukarı kaldırırken bel boşluğunuzun kapanmamasına çok dikkat edin. Yukarı kaldırdığınızda bel boşluğunuzu koruyabileceğiniz yere kadar yukarıya doğru çekin. Flex'le yukarı, point'le aşağıya indireceğiz. Toplamda on tane yapacağız. yedi. Son kez yapıyoruz. Yukarıda kaldık. Flex yapacağız ve point yapacağız. Bacağınızı hep aynı yerde sabit tutmaya özen gösterin. Flex yaptığınızda ayağınızı bacağınızın arkasındaki uzamayı iyice hissedin. Bacak değiştiriyoruz. Unutmayın, bacağınızı ne kadar çok yukarı kaldırdığınız önemli değil. Omurganın nötr pozunu korumak önemli. üç. beş tane daha.
Son kez yapacağız. Yukarıda kalıyoruz. Flex ve point yapacağız. Flex yaparken ayağınızı, topuğunuzu iyice yukarıya doğru uzattığınızı düşünün. Diziniz bükülmek isteyebilir. Hiç bükmeyin. Bacağınız hep upuzun. Çok güzel. Şimdi ellerimi kenetledim. Enseye aldım. Ellerim artık hamak görevi görüyor. Başımı taşıyor. Dirsekleri biraz büktük. Gözlerimle görebileceğim açıya kadar kaldırdım. Dirseklerim de sabit, ellerim de sabit. Nefes aldım. Nefes verirken kürek kemiklerim yerden kalkmak isteyecek kadar yukarıya kalkıyorum. Ellerinizin başınızı ittirmemesine çok özen gösterin. Nefes alarak yattım. Nefes verirken kaburgalar aşağıya doğru kayıyor. Pelvis sabit, belimizi asla basmıyoruz. Göğüs kafesinizin hareketini de hissedin. Üç tane daha yapacağız. Nefesin hareketteki önemini hissedin. Hiç acele etmeden hareketin tadını çıkarın. Yukarıda kaldık. Bacakları teker teker tabletop aldık. Nefes alıp verirken dönüyoruz. Sağ dirsek sol dize doğru yaklaşmak istiyor. Alarak geldim başlangıç pozisyonuna, vererek döndüm diğer tarafa. Burada kürek kemiklerinizi bir gondol gibi düşünün. Sanki gondolda sallanıyorsunuz. Tam şu anda sol kürek kemiğime bastırıp sağ tarafı yükseltmek istedim. Nefes verirken dönün. Diğer bacak upuzun uzamalı karşıya. sekiz, dokuz, son kez yapacağız. on. Dinlendik.
Eller yanda. Ayaklarımızla dizlerimizin arasındaki bir, bir yumruk mesafeyi korumak istiyoruz. Köprü yapacağız. Nefes aldık. Nefes verirken leğen kemiğimizi içeriye doğru çevirdik. Omurlar teker teker yukarıya doğru yükseliyor. Ve alarak iniyoruz. Dört nefes şeklinde yapabiliriz. İki nefes şeklinde de yapabiliriz. Omurlarınızı teker teker yukarı kaldırmanızı istiyorum. Benim omurgam fiksli olduğu için ben nötr omurgayla kalkıp iniyorum. Ama sizin omurlarınızın yerden teker teker yukarıya doğru yükseldiğini ve inerken önce sternum kemiğinizi, iman tahtanızı aşağı yumuşatarak indirdiğinizi düşünmenizi istiyorum. Kollar avuç içleri yere de bakabilir. Ama avuç içleri yukarı bakarsa omuz başları geriye doğru uzayacağı için sizin için daha iyi olabilir. Bu şekilde yapabiliriz. Dinlendik, aşağıda kaldık. Şimdi sol bacak yukarıda dümdüz uzun. Ellerle kalftan tuttuk. Başımızı yükselttik. Diğer bacak upuzun. Ayak bilekleri pointte, parmaklar pointte olacak. Nefes verirken bacak değiştiriyoruz. Alarak diğer bacağı tuttum. Vererek değiştirdim. Toplamda yirmi olacak. sekiz tane daha. Eğer hareket size zor geliyorsa daha az tekrarla yapabilirsiniz. Nefesi dilediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Bir dizlerimizi kendimize doğru çekelim, dinlenelim. Bacaklar tabletop'ta olacak, kollar yukarıda, ters kol, ters bacak uzatacağız. Nefes alırken sol kolumuz geriye, sağ bacak ileriye doğru uzayacak. Nefes verirken ortaya geri döndük. Hep aynı kol, aynı bacak olsun. Nefes vererek de uzatabilirsiniz. Nefes alarak uzatmak daha zor olur.
Nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Kendinizi zorlamak istiyorsanız nefes alarak uzatabilirsiniz. Şimdi diğer kol ve diğer bacağı uzatacağız. Hep nötr omurgayı korumaya çalışın. Bel boşluğunuzun artmasını istemiyorum bacağınızı uzatırken. İki tane daha. Hiç acele etmeyin. Dinlendik. Ellerinizin yardımıyla oturur pozisyona geri gelin. Bu pozisyonda dimdik oturuyoruz. Bacaklar upuzun olabilir. Dizler bükülü de olabilir. Dik oturmanız benim için önemli. O nedenle uygun pozisyonu uyarlayabilirsiniz. Nefes verirken kolları iki yana açıyoruz. Omuzlar hiç kulağa yaklaşmayacak. Nefes vererek açıyoruz. Göğüs kafesinizin hiç yukarı doğru açılmasını istemiyorum. Devam. beş. on tane yapacağız totalde. yedi. iki tane daha. Son kez. Orada kaldık. Avuç içleri yeri gösteriyor. Geriye doğru minik minik daire çiziyoruz. Dik pozisyonunuzu korumaya dikkat edin. yedi ve on. Dinlendik. Şimdi ellerimizi yukarıya doğru, ileriye doğru uzattık. Yukarıya doğru kaldırdık. Ve dirsekleri arkaya doğru çekip kürek kemiklerini sıkıştıracağız. Yine on tekrar şeklinde yapalım. Daha iyi de görmeniz için bir de bu taraftan göstermek istiyorum. Omuzların kulağa yaklaşmamasına özen gösterin. Son kez yapacağız. Eller ensede birleşik. Nefes aldık. Verirken rotasyon yapacağız. Gövdeyi döndürüyoruz. Hareketi tamamen göv-, üst gövdede istiyorum.
Hep nefes verirken döndük. Son kez yapacağız sağ tarafa doğru. Ayak tabanlarını birbirine doğru birleştirdik ve kendimize doğru çektik. Tuttuk parmak uçlarımızdan. Nefes alarak göğsünüzü ileriye doğru açın. Boynunuz çok yukarıya kalkmasın ve verdik nefes. Tekrar nefes alacağız. Göğsünüzü genişletin ve veriyoruz. Son kez yapacağız.